Son zamanlarda burada işler çok kötü gidiyor. Bence zihnimizi kötü sihirden biraz uzaklaştırmamız gerek.
Efe'nin ortadan kaybolmadan önce Pixia çarşısından ne aldığını öğrenmeliyiz.
Oo, merhaba, ben Sienna. Pixling'ler bir işler karıştırıyordu. Bu yüzden aklımda pek çok soru işareti vardı ve bu işi çözmenin tek bir yolu bulunuyordu. Şöyle ki...
Alışveriş.
Aa, neden?
Pixling'leri gölge gibi takip etmek diyecektim. Ama alışveriş yapmak gerekiyorsa... Tamam. Ah, alışveriş, işte ben geliyorum.
Alışverişe kendimizi kaptırmadan önce yapmamız gereken bir şey var.
Marina alışverişi Yunya ve benim kadar sevmiyor.
Ondan tamamen tiksiniyorum. Ama bu canım cicim iksirinin çözemeyeceği bir şey değil. Bundan bir damla almak alışverişe aşık olmamı sağlayacak.
Oo, ondan ben de kullanabilirim.
Bir damla Pixling güç iksiri. Bir mercan parçası, bir tutam parıltı pul ve bir damla Pixling sihir iksiri üzerine. Bütün gününü dolduracak sevgiyle. Magicus Mixus. Hadi alışverişe.
Bayılana dek alışveriş yapmak istiyorum. Daha önce hiç böyle bir şey dememiştim.
Bunu duymak harika.
Canım cicim iksiri çok güçlüymüş.
<laughs> Pixling'ler nerede alışveriş yapar? Benim dünyamda alışveriş merkezlerimiz var.
Aa, bizim de alışveriş merkezimiz var. İksir Plazası.
Ve Pixia Çarşısı oradaki en iyi mağazadır. İçinde her şey var. Hadi gel Sienna.
Sıkı tutun Sienna. Baloncuk yolu treni gibisi yoktur.
Oo! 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 Çocuklar, doğruca bir iksir şelalesine doğru mu gitmemiz gerekiyor acaba? İksir şelalesinin içinde miyiz yani?
İksir Plaza'ya hoş geldin. Vay canına, bunu söylerken sesim heyecanlı çıktı.
Ve ben de burada olduğum için çok heyecanlıyım.
Gel hadi.
Oh!
Gözüne çarpan bir şey var mı?
Ölçünüzü almama izin verin.
Oh! Sağ tarafıma dikkat et. Biraz gıdıklanırım da.
Hepsi de sizin bedeninizde.
Vay canına. Bunu denemek istiyorum. Bugün kendimi gösterişli hissediyorum.
Buna bayıldım. Ve bunu söylemek için canım cicim iksirine gerek yok.
Onu kesin alıyorsun.
Bundan pek emin değilim.
Kendi kendine şekil alan bir şapka. Hangi tarzı sevdiğinizi öğreniyor ve o gün nasıl hissettiğinize göre şekilleniyor.
<gasps> İnanılmaz.
Aa, sanırım indirim bölümünde bir şey gördüm. Hemen dönerim.
Merhaba. Önceden arkadaşımızın aldığı bir ürünü arıyorduk.
Ürün numarası sihirli lambamıza ait görünüyor.
Aa!
Çok nadirdir. Son iki tane kaldı. Diğerini arkadaşınız satın aldı.
Alıyoruz.
Aa, ben artık alışveriş yapamam.
Aa, gitme zamanı.
Oo, canım cicim iksirinin etkisi tamamen geçmeden Marina'yı buradan çıkarmalıyız.
Hey, buna ne dersiniz? İşe yarayabilir.
Aa.
Haklısınız, biraz eski moda. Zaten alışveriş isteğim kalmadı.
İkisinde de iksirin etkisi geçiyor. Oh.
Sihirli lamba nereden çıktı?